Bugün Almanya'daki en büyük kredi kuruluşu Schufa'yı konuşuyoruz arkadaşlar. Neden mi? Çünkü bu videoyu izleyenlerin tahminen %75'i ile ilgili Schufa çok fazla şey biliyor arkadaşlar. Hem de çok inanamayacaksınız. Schufa skorumu da bu videoda sizinle paylaşacağım. Beraber üzerinden geçeceğiz. Ama önce Almanya'nın en katı ve en dedikoducu kurumuna bakalım. Schufa sanılanın aksine bir devlet kurumu ya da kamu kuruluşu değil arkadaşlar. Merkezi Wiesbaden'da bulunan özel bir ticari şirket. Bankalar Schufa'nın sahibiler. Schufa da Almanya'da yaşayan 68 milyon kişi hakkında çok fazla bilgi tutuyor. Yani Schufa sadece sahiplerine bu bilgiyi yollamıyor. Almanya'da sizinle ilgili finansal bilgi sahibi olmak isteyen herhangi bir şirkete bu bilgiyi yollayabiliyor. Peki Schufa bizimle ilgili hangi bilgileri biliyor? Bakın detaylar burada. Bana yolladılar. Gizem'le ilgili bir rapor çektik. Schufa raporunu. Bunda detaylarına gireceğiz. Nasıl ücretsiz olarak alabilirsiniz diye. Dolayısıyla buradan bakacağız. Ama ben size söyleyeyim. Schufa bizimle ilgili öncelikle kişisel bilgilere sahip. Nedir bu kişisel bilgiler? Sizin isminiz, soy isminiz, doğum tarihiniz, nerede doğduğunuz, ikamet bilgileri ve tabii ki de bir önceki ikamet bilgisi arkadaşlar. Türkiye'deki ikamet adresinizi de biliyor. En azından benim durumumda biliyordu. Yalnız yani bir öncekini biliyor. Ondan daha öncekini bildiğiyle ilgili bir kayıt yok. Sadece bir öncekini biliyor. Bir de sizin finansal işlemlerinizle ilgili detaylara sahip. Mesela banka hesaplarınız, cep telefonu hesapları, kredi kartı bilgileri, leasing sözleşmeleri, taksitli ödeme işlemleri ve krediler gibi, kredilerde de ihtiyaç kredisi, emlak kredisi vesaire gibi bir sürü krediyle ilgili finansal geçmiş bilgisine sahip Schufa. Ve en önemlisi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ödeme gecikmeleri olduğunda Schufa bunu duyuyor ve bunu unutmamak için çok uzun bir süre kafasında tutuyor bunu. Ama detaylarına gireceğiz. Özellikle de ödeme geçmişiyle ilgili bir sıkıntınız varsa maalesef ki Schufa bunu uzun bir süre tutuyor. Neleri saklamaz? Birazcık bundan konuşalım, olur mu? Schufa arkadaşlar sizin mal varlığınızı bilmez. İş bilgilerinizi, hangi şirkette çalıştığınızı bilmez, varlıklarınızı bilmez ve Schufa gelirinizle ilgili bir bilgi sahibi değildir. Kısacası gelirinizin ne kadar yüksek olduğunu ya da ne kadar zengin olduğunuzu bilmez. Çünkü bilmek istemez. Schufa'nın odaklandığı tek şey finansal olarak ne kadar güvenilir bir kişisiniz. Bu arada geçenlerde hatırlarsanız bir video çekmiştim Almanya'da ihtiyaç kredisi ile ilgili. Şu zamana kadar kanalımızda en çok izlenen videolardan bir tanesi oldu. Öncelikle bunun için teşekkür ederim. Bu videonun altında pasif gelirle ilgili ve tabii ki de Schufa ile ilgili çok fazla yorum geldi. Şimdi size bir iyi bir tane de kötü haberim var. Kötü haber arkadaşlar, pasif gelir videosunu hemen çekmeyeceğim. Neden derseniz çünkü bir kişinin pasif gelire sahip olabilmesi için En azından giriş seviyesinde finansal okuryazarlığa ve yaşadığı ülkenin yatırım olanaklarının bilgisine sahip olması gerekiyor. Örneğin Schufa. Schufa'nın ne olduğunu az çok bilmelisiniz. Yok yok, çok çok iyi bilmelisiniz. Çünkü Schufa Almanya'da yaşıyorsanız sizin için çok önemli. Şöyle düşünelim, pasif gelir için ne gerekiyor arkadaşlar? Yatırım yapabilecek bir para gerekiyor, öyle değil mi? Yani birikim yapabileceğimiz bu meblağı arttırabilmek için ne yapacağız? Ya giderlerimizi düşüreceğiz ya da gelirlerimizi arttıracağız. Bu yüzden ilerleyen videolarda Almanya'da ek gelir nasıl kazanılır? Özellikle de %0 vergi ödeyerek ek gelir nasıl kazanabilirsiniz? Birazcık bunu konuşmak istiyorum. İyi habere gelecek olursak da şu finansal bilgilerle ilgili ön bazı videoları çektikten sonra çok güzel bir pasif gelir videosu hazırlamayı düşünüyorum. Hatta pasif geliri boş verin, finansal özgürlük. Çünkü bizler neden pasif geliri istiyoruz? Sonunda finansal özgürlüğümüz için istiyoruz, öyle değil mi? Hem bu erken genç yaşlarımızda hem de emekliliğimizde özgür olmak istiyoruz. Finansal olarak da özgür olmak istiyoruz. Elimden geleni yapacağım. Güzel bir video olacak ama gelin önce şu Schufa'yı yakından tanıyalım. Almanya'ya yeni taşındınız. Anmeldung yani ikamet kaydı yaptırdınız. Hayırlı olsun, Schufa'nız var. Artık bir Schufa sizi gözlemlemeye başlayacak. Gidip bir telefon hattı almak istiyorsunuz. Telefon hattı almak istediğinizin bilgisi hop ne olacak arkadaşlar? Schufa'ya düşecek. Telekom şirketi de sizinle ilgili Schufa'dan bilgi çekecek ki finansal olarak ne kadar güvenilir olduğunuzu anlayabilsin. Kaç tane telefon hattınızın olduğu çok önemli. Detaylarına ileride gireceğim. Sonraki aşama nedir? Ev kiralamaya gireceksiniz. Ev kiralamanızda ev sahibi sizden çok büyük olasılıkla bir Schufa belgesi isteyecek. Mantık aynı. Size ne kadar güvenebileceğini anlamak isteyecek ev sahibi. Eve taşındınız. Şimdi sırada ne var? Almanya'da ihtiyaç kredisi. Ama ondan önce benim Almanya'da ihtiyaç kredisi videomu izlemenizi öneririm. Çok şey öğreneceksiniz. Videoda anlattığım uygun faizli bir krediyi bulacaksınız. Krediyi veren banka sizinle ilgili Schufa sorgusu yapacak. Puanınızı öğrenecek ve buna göre de size bir faiz verecek. Puanınız ne kadar yüksekse çok büyük olasılıkla size daha düşük bir faiz verecek. Puanınız eğer düşükse de ya size hiç kredi teklifinde bulunmayacak ya da yüksek faizli bir teklifte bulunacak. Schufa skorunuz sizin de benim gibi mükemmel kategorisindeyse, bu arada mükemmeli ben demiyorum, onlar söylüyorlar ama şunu da söyleyeyim, eminim bu videoyu izleyenlerin birçoğu zaten mükemmel kategorisinde olmadı, iyi kategorisinde. Ancak bazı durumlarda maalesef Almanya'da iyi olmak yeteri kadar iyi değil arkadaşlar. Detaylara gireceğim. Düşük bir faizden kredi çektim, ihtiyaç kredisi çektim. Neden? Çünkü Schufa skorum yüksekti. Sonuç olarak Almanya'daki hayatınızda finansal durumunuzun sorgulandığı her aşamada şirketler Schufa'ya gidecek ve finansal durumunuzdaki değişiklikleri de sürekli olarak Schufa'ya bildirecekler. Peki bundan kaçış var mı? Hani Datenschutz, kişisel bilgilerin korunması vesaire yok. Maalesef bundan kaçış yok. Schufa sizinle ilgili her şeyi biliyor. Almanya'da yaşıyorsanız biliyor. Şimdi Schufa'yı anladığımıza göre artık birazcık Puanımızı öğrenme zamanı. Öğreneceğiz de Schufa puanımızı nereden ve nasıl öğreneceğiz? Bununla ilgili arkadaşlar 4 tane farklı yol var. İsterseniz önce ücretsizinden başlayalım. Schufa raporunuzu yılda bir kez ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Bu belgeye ücretsiz veri kopyası deniyor. Ücretsiz kopyayı almak için de Schufa'nın internet sitesine giriyorsunuz. Zaten açıklamalara koyacağım ben detayları. Oradan Datenkopie diye bir seçenek var. Orayı seçeceksiniz ve bu ücretsiz veri kopyası posta yoluyla yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde evinize, yani ikamet kaydınızın olduğu yere gelecek. Burası da önemli. İkamet kaydınızın olduğu yere. Gizem sağ olsun arkadaşlar bu video için bir Schufa başvurusunda bulundu. Şimdi gelin birlikte Gizem'in Schufa belgesinde, bu ücretsiz olarak aldığımız Schufa belgesinde neler var üzerinden geçelim. Şimdi ilk sayfada mesela Gizem'le ilgili nelerden bahsediliyor? Gizem'in ismi, soy ismi, cinsiyeti, doğum tarihi, nerede doğduğu, güncel adresi ve bir önceki adresi, bunu da gösteriyor. Sonrasında da artık Gizem'in finansal bilgilerine giriyoruz arkadaşlar. Hangi bankada hesabının olduğunu söylüyor. Vadesiz mevduat hesaplarından bahsediyor. Hangi bankalarda Gizem'in kredi hesaplarının olduğu, emlak kredisi hesaplarının olduğu gösteriliyor. Burası çok ilginç arkadaşlar. Bizim özel sigortamız var. Özel sigorta olduğunda ne oluyor? Almanya'da bir dişçiye gittiğinizde haliyle cebinizden o parayı ödemeniz gerekiyor. Sonra da özel sigortadan bu parayı almanız gerekiyor. Hemen o sırada ödemiyorsunuz. Sizin evinize bir fatura geliyor. Bu faturayı ödüyorsunuz. Şimdi Gizem'in durumunda da Gizem dişiyle ilgili meblağ olarak yüksek bir şey yapacaktı. Tedavi olması gerekiyordu. Bu tedaviye başlamadan önce burada sorgulama yapmışlar. Hani Gizem gerçekten bu parayı ödeyebilir mi diye sorgulama yapmışlar. Eylül ayında bu neymiş? Lotto 24 AG. Bunu ben de anlamadım. Bir sorayım. Gizem?
Efendim canım?
Şu ne canım? Lotto 24 AG. Biliyor musun?
Aşkım o senin için.
Neyi söyle peki benim için?
Senin için.
Bu Lotto tahmin ettiğim Milli Piyango muhabbeti mi?
Yani çıkarsa senin için. Öyle.
Ha, paylaşacaktık yani. Onu mu diyorsun?
Senin tamamen senin.
Tamamen benim. Teşekkür ederim. Şimdi bunu da burada öğrenmiş oldum arkadaşlar. Lotto 24 Gizem bir Milli Piyango başvurusunda bulunmuş. Sağ olsun. Sürpriz oldu bana da. Ve sonrasında da Milli Piyango, mesela bu Lotto 24 isimli şirket Gizem'in yaşını öğrenmek istemiş. Hala bu YouTube videosunu çektiğimize göre bize çıkmamış. Oradan da tahmin edersiniz herhalde. Neyse, dokümanın en sonunda da şurada Gizem'in kendi skoru yazıyor. Yani bu temel skordan bahsediyorum arkadaşlar. O da mükemmel kategorisinde güzel bir şey. Neden? Çünkü uzun yıllardan beri Almanya'da yaşıyor. Yüksek bir skora sahip olmak için loto oynamanın haricinde Bence gerekli şeyleri yerine getirmiş. O yüzden de mükemmel kategorisinde. Ücretsiz veri kopyası, yani bu bahsettiğim belge kaydedilen tüm girişleri, tüm skor sorgulamalarını ve tüm temel bilgileri içeriyor. Olumlu bilgileri de içeriyor, olumsuz bilgileri de içeriyor. Bu yüzden de üçüncü şahıslara iletilmesi için uygun değil. Yani ev sahibi sizden bir şey isterse bunu vermemeniz gerekiyor. Çünkü sizinle ilgili olumsuz bilgiler de yer alabilir. Bunun için Schufa Bonitätscheck diye bir belge var arkadaşlar. Bu belgeyi ev sahibiyle ya da sorulduğu zaman işvereninizle paylaşmanız gerekiyor. Diğer belge birazcık fazla detaylı ve sizinle ilgili olumsuz şeyler de var. Ama Schufa Bonitätscheck'te sizinle ilgili olumsuz şeyler yazmıyor. Belgeyi aldıktan 2 ay sonra 3. ayda ev sahibi sizden bir belge isterse bu belgeyi kabul etmeme şansı var. Neden? Çünkü Schufa skoru 3 ayda bir yenileniyor ve belki de ev sahibi yeni belgeyi almak isteyebilir. Bir sonraki seçenek de benim tercih ettiğim, yıllardan beri tercih ettiğim şey arkadaşlar. O da nedir? Schufa paketleri. Toplam 3 tane Schufa paketi var ve bence çoğumuz için en basit paket olan Schufa Compact kesinlikle yeterli. Açıklamalarda bir link koyayım. Orada çok büyük olasılıkla test edebileceğiniz bir paket var. 4.95'lik paket. Tıklayın, bir aylık test edin. Beğenirseniz kalsın. Beğenmezseniz de bedavaya kullanmış olursunuz. Son 10 seneden beri kullanıyorum. Schufa Compact paketini aldığınızda Schufa verilerini anında görebiliyorsunuz ve kredi ile ilgili bir değişiklik olursa da size bilgi geliyor. Mesela telefon hattı açtırmak istiyorsunuz. Başvuru yaptığınızda size bir e-mail geliyor Schufa'dan ve diyor ki Telekom sizin adınıza bir sorgulama yaptı, bilginiz olsun diyor. Ne bileyim, birisi sizin kimliğinizi kullanıp da Almanya'da bir başvuru yaparsa böyle bir sistem aracılığıyla otomatik bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak dördüncü bir yol daha var arkadaşlar. Burada son yıllarda popülerleşen bir şey. O da Bonify diye bir uygulama. Bonify'a üye olarak skorunuzu ücretsiz öğrenebiliyorsunuz ve güncel olarak da takip edebiliyorsunuz. Bunun da linkini açıklamalara koyacağım. Benim önerim şu arkadaşlar. Almanya'da uzun sürede yaşamayı düşünüyorsanız, ev almayı düşünüyorsanız, yatırım yapmayı düşünüyorsanız lütfen ama lütfen düzenli olarak Schufa'nızı takip edin. Belki ücretsiz olarak her sene bir başvuruda bulunursunuz ama ben bu 4.95 euroluk paketten öneririm. Schufa skoru nedir? Birazcık bunun mantığını anlamaya çalışalım. Schufa skoru arkadaşlar ödeyebilme olasılığını temsil eden bir yüzde. Skor hesaplamasında kullanılan formül tarihsel olarak büyük bir sır olarak görülmüş ve ticari bir sır olarak kabul ediliyor. Şu anda farklı sektörlere özgü skorlar var. Bir de size daha önceden bahsettiğim bazı skor, yani temel skor var. Temel skor sektörden bağımsız bir skor arkadaşlar ve genellikle 3 ayda bir hesaplanıyor. Bu videoda da biz genel skoru konuşuyoruz.
Bahsettiğim Gizem'in skoru, benim birazdan paylaşacağım skor, bunların hepsi temel skor üzerinden geçerli. Şimdi size bir Schufa skoru veriliyor, 100 üzerinden bir skor ve sonrasında da bu skor sizin skorunuza göre bir kategori altına konuluyor. Toplamda 5 tane kategori var. Gelin birlikte 5 kategoriye bakalım ama daha çok ilk ikisine bakacağım çünkü onlar daha önemli. Siz ya birinci kategoride yani mükemmel kategorisinde olacaksınız ya da iyi kategorisinde olacaksınız. Çünkü Almanya'da yaşayan insanların birçoğu bu kategoride. Daha alt kategorilerde olursanız işiniz zor. Şimdi isterseniz birinci kategoriden bahsedelim. Birinci kategori arkadaşlar mükemmel kategorisi böyle ifade ediliyor. Burada en yüksek güvenirliğe sahip bireyler var. 97.22'nin üzerindeyseniz bu kategori içerisindesiniz. Bu kategori içerisindeki kişiler ödeme aksaklıkları yaşamamışlar, faturalarını ve borçlarını düzenli olarak ödemiş kişiler. Ayrıca da ekonomik hayatta aktif olarak katılmışlar ve uzun süreli bir finansal ilişkileri var. Almanya'da uzun süreli bir finansal ilişkileri var. Bir alt kategoriye bakalım. Bu da iyi kategorisi. Bu kişiler de faturalarını ve borçlarını genellikle zamanında ödüyorlar. Ekonomik hayata aktif olarak katılıyorlar ve bazıları uzun süreli banka veya kredi ilişkisine sahipler. Yani mükemmel kadar mükemmel değil bu arkadaşlar Schufa'nın gözünde ama yine de gerçekten finansal olarak sözlerine sahip kişiler olarak ifade edebiliriz. Bahsettiğim gibi çoğumuz zaten mükemmel veya iyi kategorisinde arkadaşlar. Bundan sonraki kategori mesela kabul edilebilir kategorisi, ancak maalesef ki kabul edilebilir değil. Yani Schufa bunun ismine kabul edilebilir demiş. Yalnız kredi başvurusunda bulunduğunuzda maalesef ki kabul edilebilir bir kategori olmuyor. O yüzden de ne yapmak gerekiyor? Öncelikle sizin skorunuzu öğrenmeniz gerekiyor. Hangi kategoride olduğunuzu anlamanız gerekiyor. Sonrasında da mümkünse mükemmel kategorisine geçmeye, eğer değilse de iyi kategorisine geçmeye çalışmalısınız arkadaşlar. Ondan sonra yeterli kategorisi var ama gerçekten yeterli değil arkadaşlar. Bu kategoride olmamanız gerekiyor. Çünkü bu kategoride olduğunuzda skor puanınız %30 ile %85.88 arasında oluyor ve çoğu zaman maalesef ki kredi kartı veya kredi başvurusunda bulunamıyorsunuz. Bulunsanız da maalesef çok yüksek bir oranla size geliyorlar. Ve son kategoride yetersiz kategorisi arkadaşlar. En yüksek riski taşıyor bu arkadaşlar ve ödenmemiş borçları olan kişiler. Yani aktif olarak ödenmemiş borçları olan kişiler. Dolayısıyla da birçok kurum maalesef bu kişilerle çalışmak istemiyor. Şimdi benim skoruma geçmeden önce şunu konuşalım arkadaşlar. Sizin skorunuz ne kadar olmalı, ne kadar yüksek olmalı? Aslında bu sizin Almanya'da ne kadar uzun bir süre yaşamak istediğinize ve Almanya'da ne yapmak istediğinize bağlı. Mükemmel veya iyi kategorisindeyseniz o zaman Karşınıza çok daha az engel çıkacak. Özellikle mükemmel kategorisindeyseniz karşınıza herhangi bir engel çıkmayacak. Bunu söyleyebilirim. Borçlarınızı düzenli olarak ödedikten sonra ve Almanya'da belirli bir geçmişe sahip olduktan sonra siz de kategorinizi kolaylıkla mükemmel seviyesine çıkartabilirsiniz. Farklı bir puanınız varsa, destek almak isterseniz lütfen yorumlara yazın. Birazcık kendinizle ilgili bilgiler verin. Sonrasında bunu nasıl yükseltebiliriz? Aklıma bir fikir gelirse elimden geldiğince gerçekten yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi benim skoruma gelelim arkadaşlar. Ben yaklaşık 15 seneden beri Almanya'da yaşıyorum ve fark etmişsinizdir bu videoda da Schufa konusunda birazcık titizim. Düzenli olarak Schufa skorlarımı kontrol ettim. 6 ay, her 6 ayda bir bunları bir yere yazdım. Dolayısıyla da birazcık gelişimini gözlemledim. Benim şu anda Schufa skorum arkadaşlar %98.39, yani mükemmel seviyesinde. Ancak her zaman böyle değildi. Mesela kayıtlara baktığımda 2018 yılında Schufa'm %92'ye kadar düşmüş. Bu da gerçekten düşük bir oran. Eminim burada Schufa skoru çok daha yüksek arkadaşlar vardır. Benim şu ankinde olduğundan bile daha yüksek arkadaşlar vardır. Ama Schufa skorunuz mükemmel kategorisinde mi? Eğer değilse bunun nedenlerini bilerek gerekli adımları atacak mısınız? Önemli olan bu. Mesela benim durumumda Almanya'da pasif gelir ve emlak yatırımı için 2017 ve 2018 yıllarında birden fazla emlak satın aldık ve kredi çektik bunun için Almanya'da. Bu da skorumuzu ilk başlarda olumsuz olarak etkiledi. Ancak şu anda bu evlerin kredileri düzenli olarak ödenmeye başlandığı için tam tersine skorumuzu yükseltecek bir etkiye sahip oldu bu krediler. Bu arada Almanya'da emlak satın alma ile ilgili çok güzel bir seri hazırladık arkadaşlar. Lütfen emlak satın almadan önce o bir videoyu bir izleyin. Hatta satın almak istediğiniz emlağa da karar verdiyseniz, sadece bir emlak kredisine ihtiyacınız varsa, çok güzel bir önerim varsa açıklamalara bir tane link koyacağım. Orada bizim birlikte çalıştığımız bir iş ortağımız var. Türkçe hizmet verebiliyor. Özellikle de emlak kredileri konusunda uzmanlaşmış durumda. Eğer emlakınızı çoktan seçtiyseniz en azından bir teklif alın. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Size bunu söylüyorum. Ve tabii ki de Türkçe. Airbnb ya da VG gibi modellerle nasıl kira getirisini artırabilirsiniz? Bunları da sizinle konuşmak istiyorum. İlgilenirseniz lütfen yorumlara yazın. Belki bunları da detaylandırırız. Ama bunun için ne yapmak gerekiyor? Tabii bizi takipte kalmak gerekiyor. O yüzden takip etmeyi de lütfen unutmayın. Şimdi gelin Schufa skorunuzu etkileyen 7 tane kritere bakalım arkadaşlar. Bunların birçoğu olumlu olarak skorunuzu etkiliyor. Ancak bir tanesi tüm olumluları götürüyor ve maalesef skorunuzu çok düşürüyor. İlk kriterle başlayalım. Nedir? Vadesiz hesaplar. Vadesiz hesap açmak Schufa'nın bir kişi hakkında kaydettiği ilk bilgilerden birisi. Hesap ne kadar eski olursa kişinin finansal yükümlülüklerini yerine getirdiği o kadar uzun süre kanıtlandığı için arkadaşlar skora olumlu bir etkisi oluyor. Ancak çok sayıda vadesiz hesap açmak yüksek risk oluşturuyor ve skorunuzu düşürüyor. Yani vadesiz hesaplarla ilgili önerim şudur arkadaşlar.
İkiden fazla vadesiz hesabınız olmasın. Varsa mümkünse diğerlerini kapatın. İşlem yapmıyorsanız özellikle lütfen kesinlikle kapatın. Çünkü bunun size olumsuz etkisi olacak. İkinci kriter kredi kartları. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyordum. Ben Almanya'ya geldiğimden beri, 15 seneden beri Almanya'da hiç kredi kartım olmadı. Böyle bir ihtiyacım da olmadı. Banka kartıyla tüm işlemleri yaptım ya da nakit olarak işlemlerimi yaptım. Ancak kredi kartı konusu gerçekten değişik. Kredi kartlarında bir kişinin kredi itibarı ortaya çıkıyor. Prensip aynı arkadaşlar. Vadesiz hesapla. Kart ne kadar eski olursa skorunuz için o kadar güzel bir şey. Ancak ikiden fazla kredi kartına sahipseniz skorunuzu düşürüyor. Skor üzerinde olumlu etki de bir sene sonra görülmeye başlıyor. Yani başvurudan hemen sonra skorunuz düşüyor. Sonrasında da bir sene geçtikten sonra da artık bu kredi kartı itibarlı bir hal alıyor Schufa'nın önünde ve sizin skorunuzu artırıyor. Sadece Schufa skorumu yükseltmek için ben kredi kartı başvurusuna bulunmayı düşünüyorum. Almanya'da geldiğimden beri kredi kartım yok benim. Türkiye'de kredi kartlarım var. Bazen burada da kullanıyorum. Ama Almanya'da hep kredi kartının Schufa'da olumsuz bir etkisinin olacağını düşünüyordum. Böyle değilmiş. O yüzden güzel bir kredi kartı araştırıp da bulmak istiyorum. Hatta Türkiye'de vardır ya, mil toplayan kredi kartı tarzında. Böyle şeyler Almanya'da var mı bilmiyorum. Bir öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Ama yoksa da ben detaylı bir şekilde anlatacağım. Belki bir YouTube videosu çekerim bu konuda. Bir sonraki konu da taksitli krediler. Mesela ihtiyaç kredileri de buna giriyor. Taksitli krediler arkadaşlar borçlular için finansal bir yük oluşturuyor ve kayda alındıktan sonra da genellikle skoru düşürüyor. Almanya'da ihtiyaç kredisi videomu izlemişsinizdir. Burada da detaylı bahsettiğim gibi hangi krediyi çekeceğinize karar verdikten sonra Schufa resmi bir kredi sorgulaması yapıyor. Kreditanfrage ve bu skorunuzu düşürüyor. Yani taksitli bir kredi aldığınızda, daha doğrusu bir ihtiyaç kredisi aldığınızda sizin skorunuz düşecek. Aynısını bu arada ben de yaşadım. Bu yüzden birçok kredi çekmek yerine tek seferde daha yüksek meblağlarda kredi çekmeye çalışın. Mesela önünüzdeki 3 sene içerisinde her sene 10'ar bin euro kredi çekmek yerine bir kereliğine 30 bin euroluk kredi çekin. Hem faiz oranınız zaten daha avantajlı olacak hem de Schufa'ya bunun yansıması daha daha az olumsuz olacak. Yani özetlemem gerekirse kredi başvurusu, ihtiyaç kredisi başvurusunda şöyle oluyor arkadaşlar. İlk krediyi aldıktan sonra Schufa skorunuz düşüyor. Siz bu krediyi ödediğiniz süre boyunca Schufa skorunuza olumlu bir yansıması oluyor. Eğer zamanında ödemesini yaparsanız ve bu olumlu yansıma bir süre daha devam ediyor. Kredi bittikten bir süre sonra da bu tamamen ortadan kalkıyor. Yani Schufa'nız tekrar düşmüş oluyor. Ve Dördüncü kriter ve bence bizim mükemmel kategorisinde olmamızın en önemli nedeni olan kriter gayrimenkul kredileri, yani emlak kredileri. Gayrimenkul kredileri yani emlak kredileri genellikle çok yüksek meblağlar olduğu için bankalar borçluları çok ayrıntılı olarak inceliyorlar arkadaşlar. Araştırmalar gayrimenkul kredisi olan kişilerin ödeme aksaklığı yaşama olasılığının çok daha düşük olduğunu gösteriyor. Bu nedenle de Almanya'da gayrimenkul kredisi skoru olumlu olarak etkiliyor. Yani yükseltiyor. Bizim durumumuzda da mesela Schufa skorumuz bu kadar yüksek olmasının bence en önemli nedenlerinden birisi emlak kredimizin olması. Emlak almayı kafaya koyduysanız ve krediye ihtiyacınız varsa da emlak kredisiyle ilgili Türkçe destek alabileceğiniz çok iyi bir iş ortağımız var. Onu da açıklamalara koyacağım. Formu doldurursunuz ve yaklaşık 2 gün içerisinde büyük olasılıkla aynı günde sizi ararlar. Uygun kredi fırsatlarını bir değerlendirmiş olursunuz Türkçe bu kişiyle birlikte. Bu arada birden fazla gayrimenkul kredisine sahip olmaksa kredi itibarı üzerinde neredeyse hiçbir etkiye sahip değil arkadaşlar. Yani bir tane krediye sahip olmakla 3 tane krediye, 100 tane krediye sahip olmak arasında bir fark yok. 0-1. Önemli olan kredin var mı yok mu? Schufa buna bakıyor. Bir sonraki konumuz çok ilginç arkadaşlar, online alışverişler. Şimdi ben yan işlerimizden de dolayı Amazon'da özellikle bireysel ve kurumsal olarak sıklıkla alışveriş yapan bir insanım. Ve Schufa şöyle diyor. Hesap üzerinde yapılan online alışverişler çok kısa vadeli krediler olarak kabul edilir. Sık sık hesap üzerinden alışverişin yapılmaması gerekiyor. Yaparsanız ben sizin skorunuzu düşürürüm diyor. Bu arada burada önemli bir konu var arkadaşlar. Şimdi taksitli ödemelerde eğer Amazon'da alışveriş yaptığınızda anında öderseniz, banka kartınızdan çekilirse, banka hesabınızdan çekilirse ya da kredi kartınızdan çekilirse ve anında öderseniz bunda sorun yok. Ancak Klarna gibi sonradan ödeme seçeneklerini seçerseniz, Amazon'da da bazen bu karşınıza çıkıyor. İşte orada bir sorun olur. Instagram kanalımızı da takip ederseniz şimdi al sonra ödeme seçeneği olan işlemler de artık Schufa'yı çok daha fazla etkileyecekmiş. Kasım ayında bununla ilgili önemli bir gelişme var. O yüzden de ne diyorum? Sonradan ödeme seçeneklerini mümkünse tercih etmeyin. Çünkü bunların her birisi arkadaşlar sizin Schufa'nızı düşürüyor. Altıncı kriter taşınmalar. Bence bizim için çok ilgili ve maalesef ki taşınmalar olumsuz etkiliyor. İstatistikler şunu göstermiş arkadaşlar. Yakın zamanda yapılmış bu istatistikler ve taşınmanın ödeme aksaklığı olasılığını arttırdığını göstermişler. Yani bir insan ne kadar çok taşınırsa diyor ödeme aksaklığını o kadar yaşayabilir. Tersine siz bir adreste uzun bir süre yaşarsanız ödeme aksaklığı yaşamazsınız diyor. Bu durumda taşınma nedenine bakılmaksızın Schufa skorunuz düşer diyor arkadaşlar. Yedinci kriter ve skoru en fazla etkileyen kriter nedir? Tabii ki de ödeme aksaklıkları. Ödeme aksaklığı skoru açıkça olumsuz etkileyen tek negatif kayıt ve diğer tüm olumlu faktörleri gölgesinde bırakıyor.
Bu kayıt fatura ödediğinizde bile bir süre veri tabanında kalıyor. Sizin evinize bir fatura geldi arkadaşlar. Birinci fatura normal olarak geldi. Lütfen şu tarihe kadar ödeyin dediler. Ondan sonra Almanya'da ilk ihtarı alıyorsunuz. Bir gecikme var. Lütfen bu faturayı ödeyin diyorlar. Sonrasında ikinci ihtarı da size yolluyorlar. Eğer ikinciden sonra siz hala bu faturayı ödemezseniz artık bu şirketin sizi Schufa'ya söyleme hakkı oluyor. Ondan sonra da vay halinize diyorum. Umarım böyle bir duruma düşmezsiniz. Çünkü gerçekten Schufa skorunuzu çok olumsuz anlamda etkiliyor. Mükemmel kategorisinden en alt kategoriye düşersiniz. Öyle söyleyeyim. Bu arada kendi skorunuzu hala bilmiyorsanız da bunu tahmin etmenin güzel bir yolu var. Gelin isterseniz şimdi ona bakalım. Yani benim tavsiyem ücretsiz olarak bir skor, gerçek skorunuzu öğrenmek olur. Ama bununla üşeniyorum şimdi. Acaba ben ne durumdayım gibi bir şey diyorsanız Schufa çok güzel bir tane simülasyon hazırlamış. Gelin o şu simülasyona bakalım şimdi. Zaten açıklamalara linkini koyacağım. Bizim Schufa ile ilgili çok güzel bir yazımız var. Orada tüm bilgilere bakacaksınız. Size bilgilendirme yapıyor. 7 tane soru soruyor arkadaşlar. Gelin birlikte bu 7 tane soruya bakalım. Şimdi ilk sorumuz nedir? Size de bahsetmiştim. Sizin vadesiz hesabınız ne kadar eskiyse Schufa için o kadar güzel bir şey. Farz edelim ki siz son 5 sene içerisinde Almanya'ya gelmişsiniz. O yüzden ben diyeceğim ki benim vadesiz hesabım 1 ile 5 sene arasında. Kredi kartı, çok büyük olasılıkla kredi kartınız yok. Kredi kartım yok diyeceğim. İkinci soruyu cevaplıyorum. Üçüncü soruda ihtiyaç krediniz var mı diye soruyor. Ya da işte kullandığınız Ikea'ya gittiniz, Ikea'dan mobilya aldınız, bunun kredisi var vesaire. Böyle bir şey yaptınız mı? Yani benim durumda çok fazla vardı. Almanya'ya ilk geldiğimde işte eve eşyalar aldım, mutfağı yaptırmak zorunda kaldım. O yüzden birden fazla kredi kullandım. Sizin durumunuzda da örnek olarak simülasyon yaptığımız için iki tane kredinin olduğunu düşünelim. 2'yi tıkladım. Emlak krediniz var mı diye soruyor. Yeni gelmiş bir insanın Almanya'da emlak kredisinin olma olasılığı düşük olduğunu düşünüyorum. O yüzden yok diyorum. Yine size bahsettiğim online olarak alışveriş yaptığınızda şimdi al sonra öde seçeneği gibi bir şey yaptınız mı diyor. Evet yaptım diyelim. 0 ile 5 arasında. Sanırım burada şöyle bir şey var mesela arkadaşlar. 0 ile 5 arasında yaptıysanız çok fazla sıkıntı yok. Ama 5'ten daha fazla yaptıysanız o yüzden sizin skorunuzu olumsuz olarak etkileyebiliyor. Mesela hani 0 ondan sonra 1'den 5'e diye bir şey koymamışlar. O yüzden ben 0 ile 5 diye seçeceğim. Sonrasında da sizin şeyinizi merak ediyor. Ne zaman taşındınız? İşte 5 sene önce mesela Almanya, 5 sene içerisinde Almanya'ya gelmiş olduğumuzu düşünelim. Hiç taşınma oldu mu? Evet. Ortayı seçelim. Yani 3 sene ve 10 sene aralığında ben taşındım diyelim. Ve son olarak da size söylediğim ödeme ile ilgili bir aksaklığınız oldu mu? Mesela burada şunu söylüyor arkadaşlar. Son 3 sene içerisinde oldu mu? Neden? 4 sene önce Bir kredi çektiniz ve bunu ödeyemediniz. O zaman zaten bunun kaydı Schufa'dan siliniyor. Ama son 3 sene içerisinde böyle bir şey varsa hala Schufa'ya olumsuz bir etkisi olmuş oluyor. Bence böyle bir durum yoktur diyelim, 9 diyelim buna ve sonrasında da bize skorumuzu gösterecek. İyi kategorisindeyiz arkadaşlar. Bunu nasıl mükemmel kategorisine koyabilirdik? Mesela kredi kartınız yok diyor. Kredi kartı olsaydı bu olumlu olarak etkileyecekti. Mesela 3 ile 10 sene arasında taşınmış olmanız olumlu olarak etkilemiş. Çok fazla online alışveriş yapmamanız olumlu olarak etkilemiş. Vadesiz hesabınızın işte 1 ile 5 sene arasında olması herhangi bir etkiye sahip olmamış. Kısacası buradan tahmini bir şeyler söylüyor. Sanırım bu video daha güzel özetlenemezdi ya. Bunu bir kere daha tekrarlayacağım arkadaşlar. Schufa sizin kim olduğunuzla değil, ödeme alışkanlıklarınızla ilgileniyor. Wow, evet. Faturanızı, kredinizi veya taksitinizi zamanınızda ödüyorsanız Schufa sizi güvenilir bir kişi olarak mimliyor ve bunu iş ortaklarıyla paylaşıyor. İçim dışım Schufa oldu. Gerçekten, ama bence güzel bir video oldu. Hala eksiklerim olabilir. Hala cevaplanmamış konular olabilir. O yüzden yorumlar var. Öyle değil mi? Lütfen yorumlara yazın. Sonraki videolarda da bahsettiğim gibi Almanya'da trafik sigortası konusunu birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü şu anda Kasım ayındayız. Sonrasında da yavaş yavaş Almanya'da finansal özgürlüğü nasıl kazanabiliriz? Bu arada bence pasif gelirden çok daha güzel bir ifade. Yani biz neden pasif gelire sahip olmak isteriz? Finansal olarak özgür olabilmek için. Hem şu andaki yaşımızda, yani çalışırkenki durumda, hem de emeklilik zamanında finansal olarak özgür olmak istiyoruz. Neden? Çünkü özgür olmak çok güzel bir şey. O yüzden finansal özgürlükle ilgili bu kanalda Vasistdas'ta sizinle birlikte yeni videolar çekmeyi düşünüyorum. Heyecanlıyım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.